Barkovizyon burada Yavuz Bey. İçki ve yiyecek servisi de burada. Konuklar tabaklarını alıp böyle geçecekler. Görebiliyor musunuz? Çevireyim mi size doğru?
Yo yo, zahmet etmeyin, ben gelirim. Hı hı, dinliyorum.
Sonra burada siz konuşmanızı yapıyorsunuz. Konuşma metniniz hazır. Ben bir kere daha gözden geçireceğim zaten. Burada da basın kitlerimiz olacak gazeteciler için.
Burada değil mi?
Evet.
Ne oldu, bitiriyor muyuz toplantıyı?
Hayır, bitirmiyoruz. Ben böyle daha rahat edeceğim. Şurada uzunca bir masa olacak. Ürünleri onun üzerinde sergileyeceğiz.